Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinden altın öğütler. Sen dine mukabil makam mevki elde ediyorsun. Sen kendine gelirler, dinarlar, elbiseler, evler, komşular, hizmetçiler biriktiriyorsun. Bunların hepsi boş bir hevestir. Yakında onlardan ayrılacaksın. Rabbine dön. Rabbine dön. Gittiğin yanlış yoldan dön. Batılı, karışıklığı, deliliği bırak. Başkasına terk edeceğin şeyi nasıl toplarsın?
Başkasına terk edeceğin şeyi
Nasıl toplarsın? Oysa onun hesabını yalnız vereceksin. Topladığın şeylerin sana zerre kadar faydası yok. Ondan senin eline, onun ispatından, hesabından, korkusundan, kaybolmasından ve pişmanlıktan başka bir şey geçmeyecek. Aklın yok. Benden akıl satın al. Benim karşıma geç ve öğüdümü dinle. Ben senin bilmediğini biliyorum ve ahiretle ilgili senin görmediğini görüyorum.